Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün günlerden pazar. Ve şimdi otoparktan motorumu çıkarıyorum. Birazcık bulutlu bir hava. Burası biraz yüksek olduğu için otelim de burası işte. Şimdi Atina'ya doğru yolculuk için hazırlıklarımı tamamladım. Yola çıkacağım. Bu gece Atina'da kalacağım. Umarım güzel bir yolculuk olur. Yağmura yakalanmam. Detayları yine paylaşacağız. Şimdilik Volos'a elveda, Atina'ya merhaba diyelim.
Evet, yola çıktık arkadaşlar. Şu an boşta gidiyorum çünkü yaklaşık 7-8 kilometre aşağıya ineceğim. Manzara bu. İşte o gün gece bu yolları böyle navigasyonun saçmalığıyla çıkmaya çalıştım. Yapma, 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 yapma oğlum, yapma, yapma oğlum, yapma, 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 yapma. Isıracak bir yer yok bizde. Motora kızıyorlar abi, motora. Evet, virajları görüyorsunuz. Burası böyle bol virajlı bir yer. Hadi bakalım şimdi otobanı bulalım. Manzara harika, harika.
Evet arkadaşlar, yağmura yakalandık. Şu an yaklaşık 130-140 kilometre yol kaldı Atina'ya. Otobandan gidiyorum. Biraz ıslandım ama yani kurudu, çabuk kurudu. Yolun en kötü özelliği yol çok su tutuyor bazı bölgelerde. Yani bir kamyonu sollarken gördünüz onu GoPro videosunda. Yani bildiğiniz yağmurdan fazla yoldan kamyonların, arabaların çıkardığı su daha çok rahatsız ediyor. Daha çok engelliyor. Yani yol acayip su tutuyor. Bunu ilk Yunanistan'a girdiğimde de bir yağmura yakalanmıştım. Onu fark etmiştim. O birazcık zorluyor. 140 kilometre yolumuz kaldı işte. Şimdi gideceğim Atina'ya. Sanırım bir saate, bir saat, 1,5 saate orada olurum herhalde. İnşallah sağ salim gideriz.
Oha arkadaşlar, hello. 2 euro 40 cent. Bu ne abi? Vallahi vicdansızlık bu ya. Al 5 euro. Çok para değil mi ya? 2 euro 40 cent. Hayda. Abi daha yeni ödedik ya. Abi bu nasıl kesiyorlar bunlar, böyle belli değil ya. Hello. 1 euro 35 cent de buraya. Abi böyle bir para yok ya. Abi zırt pırt. Neye göre kime göre alıyorlar anlamadım. Ah şurada bir 2 euro var. Maşallah maşallah maşallah. Arkadaş ya 5 kilometre 10 kilometrede bir bunu vereceğiz mi biz ya? Hello. Oh, 50. 2 2.
Evet. Yine haraç zamanımız gelmiş. 2.70 euro olması lazım burası. Hello. Evet, 2.70 burası. Şöyle 1, 2, 2.50, 2.70. Parayı da öğrendik olduk. Evet arkadaşlar, bir 2.70 daha ödeyeceğiz. Para bitti be. Para otobanda bitti. Vallahi otobanda bitti. Uğraşmayalım da fazla.
Hello. Kart. Kart. Evet, gidiyorsun. Buraya da haracımızı ödedik. Atina'ya geldik arkadaşlar şu an. Atina'nın merkezine doğru hareket edeceğim.
Ha, pardon. Centrum City Central. Türkiye. Pakistan. Kardeş.
Evet arkadaşlar, şimdi Atina'ya giriş yaptım. Acayip kalabalık, karmaşık bir şehir. Yani gittiğim diğer şehirlere benzemiyor Yunanistan'da. Bayağı karışık. Mini İstanbul, mini İzmir, böyle karışımı bir şey. İlk bulduğum kafeye hemen oturdum. Gerçekten çok yoruldum. Bu sürüşte yaklaşık 360-370 kilometrelik yol Yunanistan rotam boyunca en uzun sürüşümdü. Şimdi bir kafe içeceğim, kalacak yer bulacağım. Ondan sonra da duruma göre bakacağız burada durumlar nedir, ne yapılabilir. Bir gezi listem var, onları değerlendireceğiz. Şimdi Atina merkezde ben bir kahve içiyorum. Evet, bu apartmanda kalacağım ama şu an Airbnb üzerinden ev sahibinin yazmasını bekliyorum. Adresi buldum, 27 numara, 227 numara. Ama ev sahibinin iletişime geçmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, daha yeni odaya girebildim. Burada Airbnb'de öyle bir sistem var. Yani ev sahiplerinin evinin başında durmuyorlar. Böyle apartmanların girişine şifreli kutu koyuyorlar. Oradan şifresi Airbnb üzerinden mesaj atıp bana şifreyi gelene kadar 1,5-2 saat kapının önünde bekledim. Ve sonunda ulaştım. Şimdi saat bu saat oldu. Yaklaşık 11'e geliyor saat, 10.30 civarı şu an herhalde, göremiyorum. Yeni girdim. İşte hemen bu videoyu yapacağım. Atina yolculuğu, Volos'tan Atina yolculuğu. İşte
GoPro videoları, Atina'ya gidiş falan filan. Ondan sonra da yarın Atina'yı gezeceğiz artık. Böyle kısa bir video oldu. Zaten bir arkadaş da yorum yazmış. Seçim günü. Nasıl izlenirse işte <laughs> öyle izlenecek. Ama biz her gün koyacağız dedik video. Bunu da koyalım. Oturduğum dairede, bakın şurası. Parmağım nerede ha? Şu dairede kalıyorum ben. Şu ışık yanan yer hatta benim odam. Arkamda da böyle bir kilise var. Şimdi bu videoyu hazırlayalım. Yarın da Atina'yı gezelim. Böyle bir şey. Hadi kendinize iyi bakın.